Tanabay'ın dağ yolunu tuttuğu o gecenin geç bir vaktinde köyün sokaklarında bir atlı dolaşıyor, köpeklerin havlaşarak başına toplanmasına neden oluyordu. Atlı ev sahiplerine şöyle sesleniyordu. Hey! Evde kim varsa çıksın dışarı. Yönetim binasında parti toplantısı var. Herkes oraya gelsin. Bir şey mi oldu? Nedir bu telaş? Bilmiyorum. Çoro çağırıyor. Herkes hemen gelsin diyor. O sırada Çoro yönetim odasındaydı. İki büklüm kapandığı yerde bir omzuyla masaya dayanmıştı. Gömleğinin altında göğsünü avuçlarken ağzından güçlükle soluk alıyordu. Sancısı ne kadar fazla olmalı ki dudaklarını ısırıyor, iniltili sesler çıkarıyordu. Yemyeşil kesilen yüzünü soğuk terler basmıştı. Derine kaçan gözleri koyu iki çukurdu sanki. Hasta ara sıra dalıyor, karanlık bozkırda rahvan atıyla koştuğunu, Tanabay'a seslendiğini, arkadaşının kendisine dönüp bakmadan zehir gibi sözler söylediğini düşünüyordu. Tanabay'ın sözleri ateş oluyor, yüreğini, içini dağılıyordu. Çoro'yu buraya tavladan, kuru otun üstünde bir süre kendine geldikten sonra koltuklayıp getirmişlerdi. Seyislerin onu evine götürme isteklerini geri çevirmişti Çoro. Partililerin toplanması için bir adam göndermişti hemen. Şimdi dakikaları sayarak üyelerin gelmesini bekliyordu. Hastayı kendi başına bırakan bekçi kadın, yönetim odasının bitişiğindeki holün sobasını yakmaya uğraşıyor, aralık bırakılan kapıdan içeriye arada bir göz atarak başını sallıyor, ah çekiyordu. Dakikalar geçmek bilmiyordu. Arkasında bir hayli yaşanmış yıllar bıraktıktan sonra önünde kalan ömrünün değerini şimdi daha iyi anlayan Çoro, odada beklerken zamanın ağır, zehir gibi acı damlalarla akışını ta derinden duyuyordu. Günlerini, yıllarını izlemeye fırsat bulamadan, dönüp geriye bakmaya zamanı kalmadan bütün ömrü çalışma çabalama arasında uçup gitmişti. Bari istediklerinin hepsini yapabilseydi. Ne gezer, yaşam boyu çırpınıp didinmiş ama önüne çıkan güçlükleri azaltmak için engellerin kimini görmezlikten geldiği, hatta gerilediği durumlar olmuştu. Engelleri savuşturamamıştı gene de. Çarpışmaktan kaçındığı güçler onu köşeye sıkıştırmıştı işte. Şimdi bütün yollar kapanmış, gerileyecek yer kalmamıştı.
Ah, keşke zamanında aklını başına toplayıp gerçekleri olduğu gibi görebilseydi. Zaman acı, uğultulu damlalar halinde ağır ağır tükeniyordu. Neden gelmezler bu adamlar? Ne diye bu kadar bekletirler? Korkuyla hepsini söylemeye vaktim olsa, ölmeden hepsini söyleyebilsem diye düşünüyordu Çoro. Bir yandan da ondan uzaklaşan yaşamı sessiz, umutsuz çığlıklarla durdurmaya çalışıyordu. Kendi kendini yüreklendiriyor, son bir çarpışmaya hazırlanıyordu. Her şeyi anlatacağım, işin iç yüzünü, toplantının nasıl geçtiğini, ne düzenlerin döndüğünü, Tanabay'ı partiden nasıl attıklarını bir bir söyleyeceğim onlara. İlçe yöneticileriyle aynı düşüncede olmadığımı öğrensinler. Bilsinler ki Tanabay'ın partiden çıkarılmasını ben istemedim. Aldanov hakkında düşündüklerimin hepsini anlatacağım. Benden sonra soluğunu kessinler o herifin. Kararı komünist arkadaşlarım versinler. Sonra kendimin nasıl bir adam olduğunu da anlatacağım. Çiftlik işleri hakkında, çiftlikte çalışanlar hakkında düşüncelerimi açıklayacağım. Eh, artık gelseler şu adamlar, fazla gecikmeseler. Elinde ilaçlarla karısı koştu geldi en başta. Kadın korkuyla ağlamaya, acı acı söylenmeye başladı. Ve adam, daha akıllanamadın mı sen? Bıkmadın mı derneklerden, toplantılardan? Hadi eve gidiyoruz. Bak ne hale gelmişsin. Acı biraz kendini, acı. Fakat Çoro karısının sözünü dinlemek bile istemedi. Bir eliyle ilacını içerken öbür eliyle de karısının söylediklerine karşı koyuyordu. Çenesi zangır zangır titrediği için suyu doğru dürüst içemedi. Göğsüne döktü. Çoro düzgün soluk almaya çalışıyordu. Yok bir şeyim. Daha iyiyim şimdi. Sen dışarıda bekle. Beni sonra götürürsün. Hadi korkma git. Dışarıdan ayak sesleri gelmeye başlayınca oturduğu yerde dikleşti. Ağrısını yendi. Son borcu saydığı şeyi yerine getirmek için bütün gücünü topladı. Gelenler, "Ne var Çoro? Ne oldu?" diye soruyorlardı. "Yok bir şey. Herkes gelince konuşuruz," diyordu o da. Zaman acı, uğultulu damlalar halinde ağır ağır azalıyordu. Üyelerin hepsi geldikleri zaman parti temsilcisi Çoro Sakayov ayağa kalktı. Başından şapkasını çıkardı ve parti genel kurulunu açtığını söyledi.
Tanabay çadıra ancak gece yarısı dönebildi. Gözleri yolda kalan karısı elde fener dışarıda onu bekliyordu. Ve kocasının başına gelen felaketi bir bakışta anladı. Caydar fenerle aydınlık yaparken Tanabay atının yularını, başlığını çıkardı. Bu sırada tek söz konuşmadı. İlçede birkaç bardak içseydi bari biraz açılırdı diye düşündü Caydar. Kocasının suskunluğu pek korkunç bir şeydi. Vereceği haberle üzüntüsünün bir bölümünü dağıtabilir miydi acaba? Biraz yem, saman, arpa unu getirmişlerdi. Hava ılıdığı için kuzuları otluğa çıkarmışlardı. Yavrucaklar yeni filizlenmiş otları otluyorlardı. Bektay'ın sürüsünü götürdüler. Yeni bir çoban gönderdiler onun yerine, dedi. Bektay'ın da Tanrı cezasını versin, sürünün de çobanın da. Çok mu yoruldun? Ne yorulması? Partiden kovdular beni. Yavaş konuş. Kadınlar duyacak. Neden yavaş konuşacakmışım? Bunda saklanacak ne var? Uyuz bir köpek gibi kovdular işte. Hepsi bu kadar. Böylesi gerekliydi bana. Sana da öyle. Hatta bu kadarı yetmez daha. Ne diye dikilmiş alık alık bakıyorsun? Git de dinlen biraz. Akıl öğretme şimdi bana. Tanabay böyle diyerek barınağa gitti. Koyunları gözden geçirdi. Oradan ağala yürüdü. Karanlıkta bir iki dolaştıktan sonra yeniden barınağa geçti. Durduğu yerde duramıyordu adamcağız. Ne ağzına bir lokma yiyecek koyuyor ne de bir şey söylüyordu. Köşeye yığılı samana tükürdükten sonra ölü gibi yattı. Yaşam, kaygılar, iş güç bütün anlamını yitirmişti. Hiçbir istek kalmamıştı içinde. Ne yaşamak istiyordu, ne düşünmek, ne de sağında solunda bir şey görmek. Sağa sola dönüyor, düşüncelerden sıyrılıp uyumak istiyordu. Ne gezer? Kendinden uzaklaşabilir mi insan? Bektay'ın gidişi geliyordu gene aklına. Bembeyaz kar üstünde koyu izlerin zincir gibi sıralanması, delikanlıya karşılık veremeyişi. Sonra rahvan atın üstünde cakayla yaklaşan Sekizbayev'in bağıra bağıra ona ağzına geleni söylemesi, hapse atmakla tehdit etmesi. Onun ardından yönetim kurulunun karşısına vatan haini, halk düşmanı olarak çıkışını düşünüyordu. Ve her şey, bütün yaşam burada bitiyordu. Dirgeni kaptığı gibi dışarı fırlasa, gecenin ortasında dört bir yana avazı çıktığı kadar bağırsa, yerlerden birine yuvarlanarak boynunu kırana kadar koşsa. İşte tek istediği buydu.
Gözleri uykudan kapanırken böyle yaşamaktansa ölmenin daha iyi olacağını düşünüyordu. Evet, ölse daha iyiydi. Uyandığında kafası kazan gibiydi. Nerede olduğunu, başına neler geldiğini bir süre anlayamadı. Koyunlar aksırıyor, kuzular meleşiyor. Barınaktaydı demek. Ortalık aydınlanıyordu. Niçin uyanmıştı? Hiç uyanmasa, gözlerini hiç açmasaydı. Ona kalan tek şey ölmek, intihar etmekti. Sonra ırmaktan avuç avuç su içti. İnce buz parçacıkları ağzında eriyen dondurucu bir suydu bu. Avuçlarını doldurdukça titreyen parmakları arasında akan sular şakırtıyla ırmağa dökülüyor, bu arada göğsünü de ıslatıyordu. Biraz soluk alıp kendine gelince intihar etmeye kalkmasının saçmalığını, kendini öldürmenin anlamsızlığını düşünmeye başladı. İnsana bir kereliğine verilen yaşam zorla nasıl alınırdı? Sonra sekiz bayev gibi adamlar değer miydi buna? Hayır, yaşayacaktı. Dağlarda yine dere tepe demeyip dolaşacaktı. Geriye dönünce tüfeğiyle mermileri kimseye göstermeden sakladı. O gün akşama dek durmadan çalıştı. Karısına, kızlarına, sakmanlara güler yüz göstermek istiyor. Fakat bir yandan da kadınlar kuşkulanmasınlar diye ölçülü davranmaya çalışıyordu. Oysa kadınlar bir şey olmamış, işler yolunda gidiyormuş gibi başları önlerinde çalışmaktaydılar. Tanabay içinde şükran duygusuyla sessizce yapıyordu işlerini. Sürünün ağıla getirilmesine yardım etmek için yaylaya gitti. Akşam üzeri hava bozdu. Ya yağmur ya kar, bir şey yağacaktı. Dağları çepeçevre sis kapladı. Gökyüzü bulutlarla örtüldü. Körpe kuzuları soğuktan korumak için bir şeyler yapmak gerekiyordu. Hayvan ölümünü önlemek için barınağı gene temizlemek, tabanına gene saman sermek isterdi. Tanabay nedenle canı sıkılırsa sıkılsın onları unutmaya, kendini ruh çöküntüsüne kaptırmamaya çalışıyordu. Karanlık bastırdığı sırada çadırlara bir atlı yaklaştı. Caydar karşıladı adamı. Aralarında bir şeyler konuştular. Tanabay barınakta çalışıyordu o sırada. "Bir dakika, bak buraya," diye seslendi karısı ona. "Seni görmek istiyorlar." Karısının seslenişinden bile kötü bir şey olduğunu sezdi Tanabay. Dışarı çıktı. Yabancıya selam verdi. Komşu sürülerden birinin çobanıydı bu. "Sen misin Aytbay? Atından in de gel. Nereden böyle?" "Köyden geliyorum. Görülecek işlerim vardı da sana Çoro'nun ağır hasta olduğunu söylememi istediler. Oraya gidecekmişsin."
Tanabay'ın sönmeye yüz tutan kini kabardı birden. Gene mi Çoro diye geçirdi içinden. Görmek istemiyordu o adamı. Doktor muyum yoksa ben? Her zamanki hastalığı. Kendi derdim başımdan aşkın. Bir de onun derdiyle uğraşamam. Bak, hava bozmaya başladı. Bu senin bileceğin iş Tanabay. İster git, ister gitme. Ben üzerime düşeni yaptım. Hadi hoşça kal. Karanlık bastırmadan döneyim ben. Aytbay atını sürdü. Fakat biraz ilerleyince durdu. Gene de iyi düşün Tanabay. Çoro'nun durumu çok kötü. Oğlunu okuldan çağırmışlar. İstasyona karşılamaya gittiler. Haber verdiğin için teşekkür ederim. Gelmem dedim. Caydar utandığı için gelir dedi. Öyle dediğine bakma, gelir. Tanabay sesini çıkarmadı. Fakat Aytbay yanlarından ayrılınca karısına çattı. Benim adıma konuşmak huyundan vazgeç. Tanrı aşkına ben ne yapacağımı biliyorum. Bir kere gitmeyeceğim deyince gitmem. Ne söylediğini iyi düşün Tanabay. Benim düşünecek bir şeyim yok. Yeter artık. Düşündük de ne oldu? Partiden atıldık işte. Benim arkadaşım falan yok. Ben hastalanınca kimse de bana gelmesin. Yalnız başıma geberirim. Tanabay öfkeyle elini salladıktan sonra kuzu barınağına gittiyse de içi rahat değildi. Koyunları doğurturken, doğan kuzuları köşeye yerleştirirken, meleşen koyunları itip kakarken küfür üstüne küfür savuruyordu. Zamanında ayrılsa bu denli çekmezdi. Kendimi bildim bileli hastadır bu adam. Hep yürek ağrılarından yakınır. Fakat at sırtından da inmez. Amirim de olsa bunca olaydan sonra görmek istemiyorum onu. Küserse küssün, vız gelir bana. Ben çoktan küsmüşüm ona. Ne yaptığıma kimse karışmasın. Gece olmuştu. Hafif bir kar serpiştiriyordu. Ortalığa öyle bir sessizlik çökmüştü ki tek tük düşen karların hafif hışırtısı bile duyuluyordu. Karısıyla görüşmekten çekindiği için çadıra gitmedi. Zaten karısının da onun yanına geldiği yoktu. Otur oturduğun yerde diye düşündü Tanabay. Beni gönderemeyeceksin. Umursadığım yok artık. Çoro diye bir arkadaşım yok. Onun yolu ayrı, benimki ayrı. Bir zamanlar dosttuk ama şimdi değil. Dostmuşuz madem. Daha önce aklı neredeydi? Hayır, vız gelir bana Çoro, vız gelir. Gene de geldi Caydar. Ona yağmurluğunu, yeni çizmelerini, kemerini, elliklerini, dışarı giderken giydiği şapkasını getirdi. Hadi giyin, dedi elindekileri vererek. Boşuna uğraşıyorsun, bir yere gitmem. Zaman yitirme, hayat boyu acı duyacağım bir şey olabilir.
Hiçbir şeye acımam. Üstelik ona da bir şey olacağı yok. Çok geçmez, kalkar ayağa. İlk hastalığı değil ki. Tanabay, bak senden bugüne dek fazla bir şey istemedim. Ama şimdi gitmeni istiyorum. Küskünlüğünü, üzüntünü bana bırak ve git oraya. İnsanlığını göster. Tanabay inatla başını salladı. Hayır, gitmem. Benim için fark etmez. İnsanlık borcu, nezaket borcu gibi şeyler başkalarının ne diyeceği vız gelir bana. İyi düşün Tanabay. Ben gidip de şu ocağa bakayım. Keçinin üstüne ateş falan düşmesin. Caydar giyecekleri bırakıp gitti. Fakat Tanabay hiç oralı değildi. Köşede oturmuş, Çoro'ya söyleyeceği sözleri düşünüyor, kırgınlığını bir türlü alt edemiyordu. Merhaba, seni yoklamaya geldim. Sağlık durumun nasıl? Sana ne gibi bir yardımım dokunabilir? Diye mi soracaktı? Hayır, onun aklının alamayacağı, yapamayacağı bir şeydi bu. Caydar geri geldiğinde yerinde kıpırdamadan oturuyordu. Sen daha giyinmedin mi? Of, can sıkıyorsun. Gitmeyeceğim dedim sana. Kalk ayağa. Tanabay karısının bu öfkeli buyruğu karşısında sessizce ayağa kalktı. Asker gibi karşısına dikildi. Caydar fenerin loş ışığında kızgın, aynı zamanda acı çeken bakışlarını ona dikerek bir adım ileri yürüdü. Sen erkek değilsen, insan değilsen, gözü yaşlı bir kadın gibi mızıklanıp duracaksan, var sümüğünü çek otur. Senin yerine ben gidiyorum. Git atı eğerle hemen. Tanabay karısını dinledi. Atı eğerlemek için gitti. Dışarıda kar yağmaya başlamıştı. Derin bir suda kıvrılan burgaçlar gibi gecenin karanlığı sessizce ağır ağır dönüyordu çevresinde. Dağlar görünmez olmuştu uzaklarda. Tanabay hiçbir şey görmeksizin eğeri atın üstüne koyarken başımın belası kadın. Gecenin ortasında yapayalnız ne işi var diye düşünüyordu. Üstelik caydıramazsın da kafasını koparsan gene dönmez sözünden. Ya bir de yolunu şaşırırsa ne yapalım, çeksin cezasını. Tanabay bir yandan atını eğerlerken bir yandan da kendi kendinden utanıyordu. Hayvanın tekiyim ben. Küskünlük aklımı başımdan aldı. Hakkımın yendiği, bana kötülük yapıldığını göstermek için küskünlüğümü neredeyse bayrak yapıp dalgalandıracağım. Kadına da bir sürü eziyet ettim. Oysa ne suçu var zavallının? Ona ne diye acı çektiriyorum? Ciğeri beş para etmez bir herifim ben. Hayvandan da beterim.
Böylece içine bir kuşku düşmüştü. Öte yandan sözünden dönmek de istemiyordu. Suratı bir karış asık, başı önünde karısının yanına gitti. "Eğerledin mi atı?" diye sordu Caydar. "Eğerledim." "Hadi öyleyse düş yola." Caydar böyle diyerek yağmurluğunu eline tutuşturdu. Karısının barışmak için ilk adımı atmasına için için sevinen Tanabay giyinmeye başladı. Fakat gene de kendisini ağırdan satmak istiyordu. "Bilmem ki sabahleyin gitsem nasıl olur?" "Hayır, şimdi gideceksin. Sonra geç olur." Durgun sudaki burgaç gibi dağlara ağır ağır çöküyordu gece. Baharın son karı iri lapalar halinde toprağı sessizce örtüyordu. Tanabay reddettiği dostunun çağrısına uyarak karanlık dağlar arasından tek başına yola çıktı. Başına, omzuna, sakalına, ellerine düşen karı silkmiyor, atının üstünde kıpırdamadan duruyordu. Düşünmek, düşünmek istiyordu o anda. Çoro'yu, uzun yıllar onları birbirine bağlayan anılarını getirdi hatırına. Çoro ona okuma yazma öğretmiş, birlikte gençlik koluna, sonra da Komünist Partisi'ne girmişlerdi. Kanalın yapımında birlikte çalıştıkları sırada Çoro bir gün gazete getirmiş, onun hakkında çıkan yazıyı, fotoğraflarını göstererek onu herkesten önce kutlamış, elini sıkmıştı. Bunları düşünürken Tanabay yumuşadı. İçini bir tedirginlik kapladı. Şimdi ne durumda acaba? Gerçekten hastalığı ağır olabilir. Yoksa oğlunu çağırmazlardı hiç. Belki de bana bir şey söylemek, akıl danışmak istiyordu. Hava aydınlanmaya başlamıştı. Kar gene döne döne yağıyordu. Tanabay atını hızlandırdı. Tırısa kalktı. Köy hemen ilerideki tepelerin ardında düzlükteydi. Çoro ne durumdaydı acaba? Bir an önce yetişmeliydi arkadaşına. Sabahın sessizliğinde köyden doğru belli belirsiz uzak bir ses duyuldu. Bir anda yükselip kaybolan bir çığlıktı bu. Tanabay atını durdurdu. Sesin geldiği yana doğru kulak verdi. Ama bir şey duyulmuyordu. Belki de ona öyle gelmişti. At onu tepeye çıkardı. Karla örtülü bostanların, çıplak ağaçlı bahçelerin arasında köy sokakları bomboş görünüyordu. Sabahın bu erken saatinde incin top oynardı. Yalnız evlerden birinin avlusunda kapkara bir insan kalabalığı vardı. Yakındaki ağaçların çevresinde eğerlenmiş atlar duruyordu. Burası Çoro'nun eviydi. Neden böyle çok insan birikmişti oraya? Bir şey mi olmuştu yoksa?
Tanabay üzengilere basarak doğruldu. İçine çektiği buz gibi havanın batıcılığıyla yutkundu ve bir an durakladıktan sonra atını bayır aşağı hızla sürdü. Olamaz, olamaz diye haykırdı içinden. Sanki aşağıda geçenlerden kendisi suçluymuş gibi ruhu karardı. Bir tuhaf oldu. Hayattaki tek arkadaşı sonsuzluğa ayrılışından önce onu bir kez daha görmek üzere çağırmış, fakat gücenikliğini körükleyerek inat etmiş, arkadaşına gitmemek için ayak diremişti. Böyle yapmakla ne kazanmıştı sanki? Ne diye karısı yüzüne tükürmemişti? Ölen bir insanın son isteğinden daha kutsal ne olabilirdi? Çoro'nun kula atıyla ona yetişmeye çalıştığı bozkır yolu geldi gözlerinin önüne. Ona o zaman ne diye öyle karşılık vermişti? Böyle yaptığı için kendisini bağışlayabilecek miydi? Suçluluğunun, utancının ağırlığı altında ezilen Tanabay, karla örtülü sokaktan kendini bilmeden ilerlerken Çoro'nun evinin arkasında birdenbire büyük bir atlı kalabalığı gördü. Derin bir sessizlik içinde yaklaşan atlıların üzerinde sallanarak hep bir ağızdan "Oy kardeşim, oy, oy kardeşim, oy" diye haykırmaya başladılar. Gelenlerin Kazaklar olduğunu anlayan Tanabay'ın içinde artık hiçbir umut ışığı kalmamıştı. Irmağın ötesinden gelen Kazaklar o yörelerde bir hayli isim yapmış olan Çoro'nun ardından yakın bir arkadaş, iyi bir komşu, bir kardeş olarak gözyaşı döküp ağlıyorlardı. Sağ olun kardeşler diye düşündü Tanabay. Dedelerimiz, babalarımız gibi bizler de dertlerimizi, kederlerimizi paylaşacağız. Düğünlerde, derneklerde yarışacağız. Ağlayın. Siz de bizimle birlikte ağlayın. Sabah uykusundan henüz uyanmamış köyün ortasında kazaklarla birlikte o da kulakları çınlatan bir haykırış koyuverdi. Çoro! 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 Tırısla giden atının üstünde bir o yana, bir bu yana sallanmaya, öbür dünyaya göçen dostunun arkasından ağlamaya başladı. İşte Çoro'nun evi, işte sırtında yas bellemesiyle kapının önünde duran atı. Yağan karlar Gülsarı'nın üstüne düşer düşmez eriyordu. Binicisiz kalmıştı kula at. Böylece eğeri boş bekleyecekti. Tanabay atının yelesine kapanıp kapanıp kalkıyordu. Sağında solunda bekleşen, ağlaşan insanları sis içindeymiş gibi görüyordu. Bunlardan birinin "Tanabay'ı attan indirin, Çoro'nun oğlunun yanına götürün" dediğini bile işitmedi. Birkaç kol ona doğru uzandı. Atından inmesine yardım etti. Sonra onu koltuklayarak kalabalığın arasından geçirdiler.
Bağışla beni Çoro, bağışla diye dövünüyordu Tanabay. Çoro'nun oğlu Samansur yüzü evin duvarına dönük duruyordu. Gözleri yaş içinde Tanabay'a döndü. İki adam hıçkırarak kucaklaştılar. Tanabay hüngür hüngür ağlamaya başladı. Baban yok artık. Çoro yok. Bağışla beni Çoro. Bağışla beni. Sonra ayırdılar onları. Bu sırada Tanabay biraz ileride kadınların arasında Bübücan'ı gördü. Gözlerini ondan ayırmayan eski sevgilisi sessiz sessiz ağlıyordu. Bunu görünce Tanabay'ın haykırmaları daha da çok arttı. Tanabay'ın döktüğü gözyaşları yalnız Çoro için, yalnız onu yitirdiği için değildi. Ona karşı duyduğu suçluluktan, yolda kafasına vurur gibi söyleyip geri almadığı sözlerinden, o kadının biraz ötede yabancı gibi durmasından, ona tattırdığı aşktan, onları ayıran fırtınalı geceden, onun yalnız kalışından, yaşlanmaya yüz tutmasından, Gülsarı'nın yas bellemesiyle dikile kalışından, o güne dek doya doya gözyaşı dökmediği acılarından, küskünlüklerinden dolayı da ağlıyordu Tanabay. Bağışla beni Çoro, bağışla beni diye haykırırken bir yandan da eski sevgilisinden özür diliyor gibiydi. İstiyordu ki Bübücan gelsin yanına, gözyaşlarını silerek onu avutsun. Fakat Bübücan yerinden hiç kıpırdamıyor, sessizce ağlıyordu. Onu başkaları avutmaya kalktılar. Yetişir Tanabay, gözyaşları gideni geri getirmez, ağlama artık. Bu sözler ona daha çok dokunuyor, acısını depreştiriyordu.